Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tam bir sağlık kaynağı, şahane bir tarifim var. Bu tarifle birlikte istenmeyen yağlarımızı şıpır şıpır damlatacağız. Şimdi hemen bu tarifin birinci malzemesine bakmak istiyorum. Bu tarifte arkadaşlar çörek otundan yararlanıyoruz. Çörek otunun kırk bir derde deva olduğunu hepimiz biliyoruz. İsteyen saç beyazlamasından tutsun, isteyen yağların yakımına kadar gerçekten kansızlığa dahi iyi gelen en önemli tohumlardan bir tanesi. Tohumlar arkadaşlar içerisinde yüksek miktarda demir de içerdiği için sizin metabolizmanızı hızlandırırken kansızlık probleminize de gerçekten çözüm bulacak. O yüzden benim kullanmayı en çok sevdiğim tohumlardan bir tanesi. Ben bunları doğanın bizler için sunmuş olduğu minik hazineler olarak değerlendiriyorum. Gerçekten doğal olarak bunları tükettiğinizde metabolizmanızdaki değişikliklere inanamayacaksınız. Kendinizi daha dinç, daha zinde, daha formda hissederken yaşlanmaya da çok güzel bir şekilde arkadaşlar önlem almış oluyorsunuz. O yüzden bu tarz kürlerin yirmi yaşından sonra belirli aralıklarla periyodik olarak kullanılmasını çok tavsiye ediyorum. Ve bu tarifleri arkadaşlar yaparken verimin en iyi şekilde alınması da benim en çok dikkat ettiğim konulardan bir tanesi. İşte en güzel verim de bence kendi mutfaklarımızda, kendi evimizde, hatta bizim mutfaklarımızı laboratuvar olarak değerlendirirsek kendi laboratuvarımızda üretmiş olduğumuz sağlıklı gıdalardan temin etmek daha da değer kazanıyor. O yüzden sizlere benim çok severek kullandığım ve vücudumda çok fazla faydasını gördüğüm bu güzel tarifi tüm püf noktalarıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Umuyorum sizler de bu tarifi mutfaklarınızda dener, gerçekten şans verir ve düzenli bir şekilde kullanarak sağlığınıza sağlık, şifa katabilirsiniz. Çünkü zamanın en eski medeniyetlerinden biri. Çörek otunun tarihçesine baktığımızda çok uzun yıllardır dünyada egemen olmuş ve varlığını sürdüren tohumlardan bir tanesi. Hint tıbbından tutun da böyle arkadaşlar ufak yerel tıplarda kullanılmış, ilaç yerine dahi insanların belirli dönemlerde kullanmış olduğu gerçekten her mutfağa girmesini tavsiye edeceğim çok önemli tohumlar. Bugün bu tohumlarla karaciğer yağlanmasını ortadan kaldıracak, sizlerin daha hızlı bir şekilde diyetlerinizde sonuç almanıza yarar sağlayacak, eğer ki varsa kabızlık probleminizi ortadan giderecek. Çünkü diyet dönemlerinde çok yemeğe alışık olduğumuz bir dönemden direkt öğünlerimizin küçülmesiyle ve bazen hareketsizlikle birlikte maalesef istenmeyen kabızlık problemleri kendini gösterebiliyor. İşte bu dönemlerde bağırsaklarınızın eskisi gibi sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayacak tohumlar bunlar.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar, bağırsaklarımız artık bizim ikinci beynimiz. Bağırsak sağlığı bizler için çok önemli. Bağışıklık sistemimizin düzenlenmesinden tutun, sindirim sistemimizdeki diğer rahatsızlıklara, hatta arkadaşlar oluşabilecek kronik rahatsızlıklara bile sebebiyet verebiliyor. O yüzden sağlıklı bağırsaklar sağlıklı bir siz demek. Bağırsaklarınıza gereken önemi vermemiz, rutin olarak onların bu tarz şifalandırıcı besinler ile beslememiz gerekecek. Çünkü bağırsaklarımızda bizler için yaşayan, bizlere dost bakteriler de var. Bu bakteriler ne kadar sağlıklı bakarsak, onlara ne kadar önem verirsek, onları ne kadar düzenli bir şekilde orada yaşamasına imkan verirsek aslında bizim vücudumuza faydaları da çok daha fazlasıyla bize geri dönüş sağlıyor. O yüzden bu tarifi mutlaka deneyin diyorum ve hemen tarifimin yapılışına geçmek istiyorum. Sadece çok basit malzemeler kullanacağız. İlk olarak birinci püf noktasını sizlere açıklıyorum. Burada arkadaşlar kullanacağımız çörek otunu taze taze ister dövebilirsiniz, ister değirmenden geçirebilirsiniz, ister mutfak robotu blender kullanabilirsiniz ya da hiçbiri elinizde yoksa aktarınıza rica ederek taze şeklinde hemen bu tarifi hazırlamadan önce çekilmesi gerekecek. Ben burada bir kahve öğütme makinesinden yararlanıyorum. Şöyle yaklaşık gördüğünüz gibi on kaşık kadar çörek otu gerçekten bu tarife çok güzel yakışıyor ve de bu tarif için ideal bir tutarda oluyor. O yüzden ben hemen şöyle çörek otlarımı kahve öğütme makinesine aktardıktan sonra arkadaşlar güzel bir şekilde bunların öğütülmesini istiyorum. Ne kadar çok öğütülürse benim için o kadar iyi. Çünkü çörek otunun içerisinde tohum tanesinin arkadaşlar iç kısmında bizler için çok faydalı omega yağ asitlerini içeren kaliteli yağlar var. Bu yağların vücut tarafından olabildiğince emilmesi benim için çok değerli. Hatta şöyle çok fazla çektiğiniz zaman göreceksiniz ki çörek otları arkadaşlar tamamen toz haline gelmiyor. Şöyle birazcık macunsu birbirine yapışık bir kıvama geliyor. İşte bu çörek otunun kalitesini ortaya gösteriyor. Bu yapacağınız tarifin ne kadar iyi sonuç vereceğini ortaya gösteriyor. Görüyorsunuz kahve öğütme makinesinden bile gerçekten zorlukla bunları temizliyorum. Çünkü çok güzel bir şekilde yağlı bir çörek otum vardı benim. Sizlerle bu tarifi yaparken demek istediğim püf noktası işte buydu. Buradaki yağlar uçmadan, buradaki yağlar kurumadan bir an önce bunların aktifken bizim arkadaşlar burada hazırlayacağımız tarifimizin devamını sağlamamız gerekiyor. Eğer ki çok kuru çörek otu tozuyla bunu yapacaksanız bu, e, sizlere anlatacağım faydaları tamamen elde edemezsiniz. Çünkü bağırsaklarımız tarafından emilmesi zorlaşacak ama bu şekilde taze taze daha üzerindeki yağ asitleri dururken, uçucu yağlar dururken Değerlendirirseniz verimini inanın dört beş katına kadar arttıracaksınız ve bu da hiç azımsanacak bir rakam değil. O yüzden mutlaka arkadaşlar bunu çektiğiniz zaman hemen anında hazırlayacağınız zaman bu çekim işlemini yapın ya da aktardan alıyorsanız hemen gözünüzün önünde çekmesini rica edin kendisinden. Her tarifin kendi için gerçekten saklı bir püf noktası var. Bu tarifin de püf noktası bu. Bu tariften tamamen verim almak isteyen arkadaşlarımın şöyle görmüş olduğunuz gibi tamamen toz değil, birbirine yapışık haldeler. Birazcık macunsu, birazcık yağlı formdalar. Bu formu yakalamak çok önemli. Eğer ki siz bunu bu şekilde yaptığınızda arkadaşlar kum tanesi gibi dökülüyorsa lütfen, e, o çörek otuyla bu tarifin devamını getirmeyin. Onun yerine daha yapışık kalan, daha yağlı olan çörek otlarını tercih etmeniz sizlerin daha iyi sonuçlar almasına yardımcı olacaktır. Şimdi hazırlayacağımız tarifin çok fazla kullanım alanı var. Bunlardan birincisi kabızlık problemi için dedik. Metabolizmamızı hızlandırıp kilo vermek için dedik. Bir diğer formül ise istenmeyen saç beyazlamasını ortadan kaldırmak için. Eğer ki arkadaşlar bu formülü sizler de düzenli olarak her sabah bir çay kaşığı ölçüsünde kullanırsanız çok kısa bir süreçte saçınızdaki beyazların kendi saç renginize döndüğünü ve bir daha beyaz saç telinin oluşmadığını göreceksiniz. O yüzden saç beyazlamasına karşı kullanabileceğiniz en doğal çözümlerden bir tanesi. Ayrıca menopoz sonrası bayanlarda oluşacak olan osteoporoza karşı da çok güzel bir koruyucu. Özellikle otuz beş kırk yaşından sonra bu tarifin belli periyotlarda kullanılmasını tavsiye ederim. Şimdi hemen bunun hazırlanışına geçelim. Burada arkadaşlar bizlere çörek otu kadar çok önemli bir diğer içerik saf zeytinyağı olacak. Gerçekten organik olduğuna inandığınız, güvendiğiniz bir marka zeytinyağı kullanmanızı sizlere tavsiye ederim. Çünkü zeytinyağı bizim burada en temel kahramanlarımızdan bir tanesi. Ne kadar kaliteli zeytinyağı ile bu tarifi hazırlarsanız emin olun çok daha güzel bir şekilde bunun etkilerini sizler de alacaksınız. Şöyle bir kase dolana kadar arkadaşlar ben zeytinyağını da içine attıktan sonra hemen çörek otları ile zeytinyağını güzel bir şekilde karıştırıyorum. Buradaki asıl amacım çörek otlarını, hani daha demin üzerine uçucu yağlar var demiştik. Bizler için kaliteli yağ asitleri var demiştik. Bu yağ asitlerinin zeytinyağına çözülmesini sağlamak ve çok daha etkin bir şekilde bizim bağırsaklarımızdan emilmesini kolaylaştırmak olacak. Peki bu tarifi nasıl kullanacağız? Ne şekilde değerlendirebiliriz? Bu tarifin arkadaşlar birinci kullanım yöntemi çok basit. Bir e, kase demek istemiyorum. iki yemek kaşığı kadar yoğurdun üzerine bir çay kaşığı ölçüsünde bu hazırlamış olduğumuz yağdan ilave ederek bunu arkadaşlar karıştırıp sabahları aç karnına yedikten sonra bir bardak ılık su ile Bu tarifi desteklediğiniz zaman bağırsaklarınızın ne kadar hızlı bir şekilde çalışmaya başladığına inanamayacaksınız. Bir diğer kullanım yöntemi, eğer ki saçlarınızın arkadaşlar rengini gerçekten kendi rengine dönüştürmek istiyorsanız haftada bir ya da on beş günde bir olacak şekilde şöyle iki çay kaşığı ölçüsünde bu hazırlamış olduğumuz karışımı isteyenler saç kremini, isteyenler şampuanına karıştırarak saçlarınıza masaj yaparak bunu uygulayabilirsiniz. Ve tabii ki de arkadaşlar bunu içeriden de desteklemek için sabahları kalktığınızda bir bardak ılık suyun içerisine bir çay kaşığı ölçüsünde ilave edip karıştırarak aç karnına sabahları içtiğinizde yine çok güzel bir şekilde sonuç elde edeceksiniz. Benim tarifim sizler için bugünlük bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir. Tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıya bırakmış olduğum Instagram adresinden beni takip etmeyi ihmal etmeyin ve tabii ki de kanalıma abone olursanız çok memnun olurum.